Çocukluğumda karpuz yetiştiricisi birisi olarak karpuz yetiştirenlere teşekkür etmem gerekiyor. Bir köylü çocuğu olarak köylülerimize teşekkür etmem gerekiyor. Bir akademisyen olarak bize destek olan üniversite hocalarımıza teşekkür ediyorum. Benim için neden Belen Obası derseniz, çocukluğumuzdan beri biliriz ki Belen Obası ve bu bölgemiz bizim hayvancılığı da bütün Manavgat'a en iyisini yetiştirmeyi öğreten bir yerdir. Burası aynı zamanda tarımı da ele almıştır. Manavgat'ın dört bir yanına yaymıştır. Geçen yıl zeytin ve zeytinyağı festivali yapacağız dediğimizde Manavgat'ta zeytin mi var dediler. Biz dedik ki Manavgat'ın zeytini Türkiye'nin en çok üretilen ilçesi ve en kaliteli zeytin ve zeytinyağının üretilen yeridir dedik. Bu artık Türkiye'ye mal oldu. İnşallah daha yukarılara bu çıtayı yükselteceğiz.